Çalışmam gerek. Benim herkesten çok çalışmam gerek. Yedi, sekiz, dokuz. Başarılı olacağım. Başarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. 21 22 23 Bakmadan, usanmadan çalışacağım Yılmayacağım Başaracağım Başarmak zorundayım Daha fazla çalışmam gerekiyor. <laughs> Hasan'ı nasıl geçebilirim? Gece uyudun mu sen? ondan daha hızlı olmam lazım ama ama nasıl esas amacın Hasan'a geçmek olmamalı Ali çünkü Hasan uzun süredir sadece koşuyor bunun için çalışıyor Akif hocanın dikkatini çekmek için mecburum. Aa. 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 Ne yapıyor Aa, şuna bu? Şuna baksanıza. Ay, şunun haline bakın. Ne oluyor? Ay! Ay. Bulaşıyor. Her saniyeyi değerlendirmemiz gerekiyor. Hı. Bu sıralar daha sıkı çalışmamız lazım. E, her Hı. gün spor yapıyoruz zaten. Hı. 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 Şuna da. Evet ama gerektiği gibi değil. Evet. En iyisi müsabakalara hazırlanıyormuş gibi Hı. çalışmak. Alalım. Hava da çok güzelmiş. Hadi bahçeye çıkalım arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun buldum Yusuf. Onu mu oynasak? Olur. <laughs> ha, gitmişler. Oh, oh. Aman ne güzel. Oh, oh. Ay. Ay. <laughs> hmm. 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 Tecrübelerime dayanarak konuşmam gerekirse... Hangi tecrübelerini? Hatice! Konumuz bu değil. Bence Hasan'ın çok sıkı bir antrenman programı var. Biz de yapalım. <gülüyor> <gülüyor> ee, en azından Akif Hoca'nın çalıştırdığı gibi olsun. Aynen öyle. Hatta Akif Hoca'nın temposunu ikiye katlayıp çalışalım. O zaman marş marş! <laughs> <laughs> Hı. <Ha. gülüyor> <laughs> <laughs> Siz de mi buradaydınız? Oyununuz bitti galiba. Sizin de hava almanız bitti galiba. Burası açık zaten <laughs> Ali. <Hadi. gülüyor> <laughs> <laughs> o, o, o zaman kolay gelsin. <gülüyor> <gülüyor> mm -hmm. dan bir şeyler öğrenmişsin. Çaylak sayesinde. Yıllardır yapıyorum bunu. Sen bilmezsin. kollar <laughs> Hey hey Mete de bana engel oldu. Ben ona bağırıyor muyum? <laughs> Bu kadarı fazla ama. <laughs> <laughs> hey! Tamam, tamam. Ben emekleyerek geleceğim. Hadi sen koş. Boş ver Ali. Hasan antrenmanını bitirince devam edersin. Aslında meydan okumak için güzel fırsat. Bir yarışa var mı? Aa, burada işler karışır. Neden olmasın? Bana da değişiklik olur. O zaman yarın saat 2'de. Anlaştık. <laughs> oh. Sa <laughs> Sana Sakin olun. Oh. Ne oldu? Derin nefes almasını söyle. Ay. Evet, şimdi derin bir nefes al. Tamam, tamam, iyiyim. Hasan'a meydan okudum. Ha? Gerçekten Hasan'a meydan mı okudun? Ha? Hı, cesurca. Ha? Tamam. Sana birkaç taktik vereceğim. Ha? Dinliyorum. Hızlı koşmak istiyorsan topuk burun yöntemiyle koşma. Ha, e, topuk ne? <laughs> Sence umut göremiyorum Ali. Şapkayı öyle taktığın sürece hiçbir şey göremezsin Bahar. Bu topuk burun yöntemi. Hı? Hı. Vücudunu öne vererek ayakkabının burnundan destek alırsan daha hızlı koşarsın. Hı? Hı? Hı. Bunun dışında bacaklarını güçlendirerek daha hızlı koşabilirsin. <laughs> 8 9 Aa aileme söz verdim. Ben çok başarılı olacağım. Rekabet Yarın Hasan'la yarışacağım ama bir türlü uyuyamıyorum. Of. Hı -hı. Hı -hı. Hop. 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 <laughs> ha. Yarıştan önceki gece koyun saymak iyi bir fikir değilmiş. Daha uyumadım maalesef. Hmm. Biraz konuşmak ister misin? Hmm. Biliyorsun işte yarınki yarış benim için önemli Yusuf. Biliyorsun değil mi? Hmm. Hmm? Hmm. Yusuf. Hmm. <laughs> Burada gerçek bir sporcu olmak istiyorsan. Senin yüzünden kaybettik geçen günkü haline bakılırsa fazla kalamazsın burada. Duygusal bir karar veriyorsun. Ya kaybedersem? <Gülüyor> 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 evet. Bugün ihtiyacın olacak. <laughs> Teşekkür ederim Yusuf. Bana yok mu peki? Bak kıskandım şimdi. <laughs> Bu tür yarışlar zordur Ali. Sadece iyi beslenmekle kazanılmaz. Her yönden hazır olmak gerekir. Kesinlikle. Ben anlamadım. Koşacağız işte. Koşarak hazırlandım. Her yönden hazır olmak ne demek? <laughs> Bu uçak bir sporcu olsun. Bu kanadı beslenme, Fizik gücü, yetenek ve taklit bilgisi. Bu kanada da kendine inanma, cesaret, konsantrasyon ve odaklanma olsun. Bir kanadı olmazsa sence ne olur? Hmm, uçamaz. Yusuf söyledi. Gece uyku tutmamış seni. Neden endişeliydin? Endişe mi? Ben. <laughs> Düşündüğün için gerçekten teşekkür ederim ama gayet iyiyim. Bak, iki kanadım da yerli yerinde ve uçmaya hazırım. <laughs> Akif Hoca gönderdi. Yarışacağımızı öğrenmiş. Gerçekten mi? Demek bizi izleyecek. Önce parkuru incelemenizi istiyor. Hasan'ın daha çok ihtiyacı olacak. Önce ona verseydin. Merak etme, verdim yarım saat önce. Parkur zor mu? Hmm. Zor. <laughs> Ağırlık çekerek koşma. Sprint. Zikzak çizerek koşma. Geriye dönüp koşma. Tekrar sprint atma. Hmm. Hmm. Bence en zor kısmı burası. Geriye dönüp koşarken dengeni kaybetmemeye çalış. Öncesinde zikzak çizerek koşacaksın. Zor olacak. Haklısın. Zaten bu etabı önde bitiren yarışı kazanır. O da ben olacağım. Hı hı. İnanmak başarmanın yarısıdır. Evet. Ali. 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 Arkadaşlar. Ali. Bu tribüne oturunca insana ayrı bir heyecan geliyor. Merak etme. Çok heyecanlı bir yarış olmayacak. Hı hı. Hiç belli olmaz. Ben de çok heyecanlıyım. Acaba kim kazandı? iki kısa düdük sesiyle hazırlanıp üçüncüde başlayacaksınız. Arkadaşınızın kulvarına asla geçmeyeceksiniz. Rakibine en ufak bir sataşmada bulunan kaybeder. Parkurlarda isteneni yapmayan ya da yapamayan kaybeder. Anlaşıldı mı? Oh. <laughs> Yapabilirim. Bunu başarabilirim. Sakin ol Ali. Sakin ol. Ali neler oluyor? <laughs> Boş. Ve beddeden yarış başlıyor. Ama Ali başlamıyor. Neler olduğunu anlamak mümkün değil. Hadi Hasan. Hadi Ali. Hadi. hadi. Bunu başarabilirim. Ah. hadi, koş, koş, Ali. Ali. hadi koş Ali. Ben kazanacağım. Yetişebilirsin. Çabuk. Yapabilirsin koş Ali. Ali. Başaracaksın. Aa. Ali hadi. Yetiş ona Ali hadi. Ali hadi. Yetişebilirsin koş. Hadi Hasan. Hadi evet. Ali. Aferin. Evet. Tamam. Çok, oyru, çok iyi gidiyorsun. Durma hadi. Hadi Ali devam et. Hadi işte böyle. Hadi. Hadi. Evet. Çok iyisiniz arkadaşlar. Çok oh, neredeyse top oldu. Hasan fazla Ali. rahat davrandı. Hadi. Ali gerçekten Abi. hızlı. Çok iyisin. Devam et. Yakalayacağım hadi. seni Hasan. Geçebilirsin Ali. Evet. Sen güçlü bir çocuksun Ali. Hadi. Çok az kaldı Ali farkı ya. kapattı. Parktan şimdi öyle geçti. Muhteşem bir, şey, bir, yer, bir, bir geri dönüş bu. Yakaladın Ali hadi. İşte seni hadi yakaladım. Sen, sen, sen. O da sıra. Şimdi benim sıram. Bu parkuru geri getirirsem. Güzel Ali. Aa, evet çok iyisin. İşte başardık. Ayağım. Aa, ayağım. Aa, o, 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 olamaz. Aa, aa. Hasan çok çok kötü düşüyor. Aa. Ha? bir şey oldu. Ona bir şey oldu. Nasıl? O iyi mi? Oh. arkadaşınızın kulvarına asla geçmeyeceksiniz. <laughs> Yoksa kırıldı mı? <laughs> Ay Allah korusun. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Hayır olamıyor. <laughs> oh. <laughs> ha. Burası ağrıyor mu? <laughs> Hayır hocam. <laughs> Peki, oh. Burası? Hasan iyi misin? Çok az hocam. Anladım. Hasan. Kırılmamış değil mi hocam? Ah. Bir şey olmuş Ciddi mi? bir şey görünmüyor. Borkulmuş. O iyi mi hocam? Hasan'a yardımcı olun. Biraz yürümesi lazım. Herhangi bir sorun olmadığından emin ah. olmalıyım. Çok bari. şükür. <Gülüyor> <Gülüyor> Çok şükür bir şey olmamış. Yarışı bitirebilirdin Ali ama dönüp Hasan'a yardım etmeyi seçtin. Kim olsa aynı şeyi yapardı. <gülüyor> Yüzler gülüyor. Hasan'ın durumu ciddi değil. Yarışın kaldığı yerden devam edeceği bilgisi şu an elimize ulaştı. ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali sakatlanmaktan korkmuş oldu. Islanmazsa kaybedecek. Manevraları çok yavaşladı. Böyle kazanamaz. Nasıl bir yarış bu? Lider sürekli değişiyor. Şimdi Hasan önde ve önlerinde sadece bir parkur kaldı. Buna yürek dayanmaz. <gülüyor> <gülüyor> Hadi Ali. <Nasılsın? gülüyor> rağmen kazandım işte, kazandım, <laughs> kazandım, kazandım. Konuşmak ister <laughs> misin? İkiniz de müthiş <laughs> yarıştınız. Bu kadar üzülme. <laughs> Emin ol, Hasan'dan hızlıydın. Sadece yeterince hızlı değildim. Biraz yalnız kalmak istiyorum. <laughs> of. Neden kaybettim ki? Yeniden mi başlasam?